Santorini Yanardağı patlayacak mı? Türkiye'yi bekleyen felaket senaryoları. Santorini Yanardağı, Ege Denizi'nde yer alan ve tarihte devasa patlamalara sahne olmuş bir volkan. Peki, bu yanardağ yeniden patlarsa ne olur? Türkiye, özellikle de İstanbul, bu felaketten nasıl etkilenir? İşte bilimsel veriler ve uzman görüşleri ışığında korkutucu senaryolar ve çarpıcı detaylar. Santorini Yanardağı neden tehlikeli? Santorini, milattan önce bin altı yüzlerdeki Minoan patlaması ile biliniyor. Bu patlama o kadar güçlüydü ki tüm Akdeniz'de hissedildi ve Minos uygarlığının çöküşüne neden oldu. Bugün volkanik aktivitelerin artması ve sismik hareketlerin yoğunlaşması bilim insanlarını endişelendiriyor. Son durum, Santorini'de son yıllarda artan sismik aktiviteler ve gaz emisyonları volkanın uyanabileceğine dair işaretler veriyor. Patlama riski. Uzmanlar, Santorini'nin V I altı, volkanik patlama indeksi, seviyesinde bir patlama yapabileceğini öngörüyor. Bu, bin dokuz yüz doksan birdeki Pinatubo patlamasından on kat daha güçlü olabilir. Peki Santorini patlarsa ne olur? Bir Santorini patlaması sadece Yunanistan'ı değil, tüm Akdeniz'i etkileyecek bir felaket olur. İşte olası senaryolar. Tsunami dalgaları. Santorini'nin patlaması devasa tsunami dalgaları yaratabilir. Bu dalgalar Ege ve Akdeniz kıyılarını vurabilir. Türkiye'deki etkiler, İzmir, Muğla, Antalya gibi sahil şehirleri on ila on beş metre yüksekliğinde tsunami dalgalarıyla karşı karşıya kalabilir. Kıyı yerleşimleri, turistik tesisler ve limanlar büyük zarar görebilir. Patlama sonrası atmosfere yayılacak volkanik kül ve zehirli gazlar, güneş ışınlarını engelleyerek küresel sıcaklıkları düşürebilir. Türkiye'deki etkiler, volkanik kül, tarım alanlarını verimsizleştirebilir. Zehirli gazlar, solunum problemlerine ve sağlık krizlerine neden olabilir. Santorini patlaması, iklim değişikliğini hızlandırabilir. Volkanik küller, atmosferde uzun süre kalarak tarım üretimini düşürebilir ve gıda kıtlığına yol açabilir. Peki Santorini patlaması İstanbul depremini tetikler mi? Sismik tetikleme. Santorini'deki bir patlama, Ege ve Akdeniz'deki tektonik plakaları etkileyebilir. Bu durum, İstanbul'daki fay hatlarını tetikleyebilir ve beklenen büyük depremin öne çekilmesine neden olabilir. Deprem senaryosu. Santorini patlaması, Marmara Denizi'ndeki stresi artırabilir ve yedi nokta beş büyüklüğündeki bir depremi tetikleyebilir. İstanbul, Türkiye'nin ekonomik başkenti. Bir deprem felaketi, şehrin altyapısını çökertip ekonomiyi durma noktasına getirebilir. Sonuç, hazırlıklı olmalıyız.
Santorini Yanardağı'nın patlama riski, bilim dünyasının gündeminde. Bu felaket senaryoları, Türkiye'nin afet yönetimi ve ekonomik dirençlilik konularında ne kadar hazırlıksız olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.